Herkese merhabalar. Levent Maruf'la on Soru on Cevap programına hoş geldiniz. Bu haftaki konuğum Dehşetü Vahşet güzelliği, Afetü Mübalağa oyunculuğu ile her daim kalbimizde, aklımızda, zihnimizde yer edinen Gamze Topuz. Gamzeciğim hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Sen hoş geldin.
Evet. Bir an dedim o ses çıkmayacak dedim bir an. Ya menajerin ne kadar aradı beni ya.
Evet.
Menajerin aradı, komşuların aradı, herkes beni aradı.
Annem aradı mı?
Annen aradı, aradı, o da aradı.
Anneme de arattım.
E- ellerinden öpüyorum anacığım dedim.
Evet.
Ama sonunda Allah nasip etti.
Evet.
İşte söyleşimiz başladı.
İlle de gelsin dedim.
Ya.
Onu dedim ne yapın edin getirin dedim. Yani gerekiyorsa dedim tutun kollarından bağlayın getirin dedim ama sonunda geldin kendi ayaklarınla. Teşekkür ederim.
Ama Allah'ın sevdiği kulusun bak, nasip oldu.
Vallahi başka bir şey mi isteseydim acaba?
Hah, istediğim buymuş.
Yok neyse tamam hadi oldu.
Nasip oldu. O zaman ilk sorumuz başlıyor. Klasik sorular sormayacağım. İşte oyunculukla alakalı vesaire. Efendim Google'a yazdığınız mı tüm böyle biyografisi çıkıyor. Biz ne yapacağız? Biraz özele gireceğiz. Böyle didikleyeceğiz.
Oo.
En yetenekli olarak gördüğünüz, kendinize en yetenekli bulduğunuz konu.
En yetenekli o kadar çok var ki hangi birini anlatayım ya?
Hmm. Bir yatsıya kadar buradayım. Hepsini sayabilirsin.
Tamam hemen anlatayım.
Heh.
Yani e, neyden bahsetsem ki çok güzel şarkı söylerim, oyunculuğum desen yani anla bak kelime yetmez yani.
Ama çok mütevazisin, aynı ben.
Evet.
Bak çok ortak noktamız var.
Evet, kelime yetmez.
Evet.
Yani burada bir saysam sana işte sesim, oyunculuğum, e, dansım, e, spor yeteneği ya ne, ne anlatacağım bilemiyorum.
Uzar da gider. Hmm.
Sana buraya böyle bir tahtaya yazmam lazım onları.
Harikasın. En yeteneksiz olduğun?
Çok yoktur herhalde.
Hadi ha, yo vardır, vardır, vardır. Bir tane, bir tane istiyorum.
<laughs> Şivede çok kötüyüm.
Aa.
Evet ama onu da çalışırsam yaparım. Çok çalışkanımdır.
Yok hiç çalışma. Biz bu anı bekliyorduk. Başlıyoruz. Evet, bir şive alalım. Ne olsun? Karadeniz olsun.
Bak en kötüsü de o ama.
Karadeniz, bir de Doğu yapalım mı?
E, tamam. Yok doğu yapmayalım ya.
Yapmayalım.
Yapmayalım ya.
Yap, yapalım.
Karadeniz. Ya tamam.
Yapalım. Onu bekliyoruz. Geliyor. Karadeniz.
Ee, oradan geliyorsun buraya. Haçen sen onu altın mı?
Of, işte aradığımız buydu ya.
<laughs> Yaptın mı?
İşte bu. Evet, bir de Doğu alalım.
Ha?
Doğu alalım bir de.
Doğu. Ya o kadar ki coğrafyam da kötü yani.
Ay, tam Doğu almıyoruz.
<laughs> Nereden tut nereden tutacağım bilemiyorum yani.
Doğu almıyoruz. Peki en yeteneksiz olduğunuz bir konu daha istiyorum.
Ama yetenekli olduklarımı hızlıca geçiyoruz.
Yok yok biz.
Yeteneksiz olduklarımın e, suyunu çıkarıyoruz.
Evet biz böyle. Öyle söyleşimiz böyle samimi ve sizin negatif yönleriniz üzerine.
Valla şey aslında böyle serbest resim yaparken iyiyimdir böyle tuvale belirgin bir şey çizmediğim zaman. Ama e, bana böyle adam çizde, el çizde, ay, hiç çizemiyorum. Yani. Küçük korkunç resim.
Biz, biz bu söyleşi için ne yaptık biliyor musunuz?
Ne yaptın?
Kıydık paraya.
Ha?
Hiçbir masraftan kaçmadık. Evet canım asistanım bak bak canım asistanım şu an ne getirecek?
Ne getirecek?
Böyle takdim edecek. Evet bak hiçbir masraftan kaçmadık.
Korkutuyorsunuz beni.
Yani bö- böyle bir Kombinasyon yok, kombinasyon.
Ay gerçekten bunu nasıl yap? Bu prodüksiyonu nasıl yapabildin?
Evet. Ya biz böyle, biz de böyle yani. Biz hiçbir masraftan kaçmıyoruz.
İnanamıyorum ya. Şu var ya.
Kağıt ve kalem.
Şu var ya, şunu hiçbir programda göremezsiniz.
Biz de böyle. Evet efendim, bize en yeteneksiz olduğunuz,
Ne çizeyim?
yani zaten çizemeyeceğiniz için o yüzden.
Ama bir şey söyle çizeyim.
Evet. Ne, ne çizsin? Oradan kopya alalım arkadaşlar. Ne çizsin?
Balık.
Balık.
Güzel.
Gerçekten çok kolay dediniz. Evet. Ama çiziyor ya. Bak şimdi.
Köpek balığı mı?
Heh. Köpek balığı. Tam normalini çizdik, köpeği kaldı. Hemen görelim. Bak.
Dın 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 dın.
İşte budur ya. Evet, şöyle yaklaştıralım, yaklaştıralım. Herkes görsün. Evet. Evet, oradan kaş göz yapılıyor. Evet, herhalde bu açı iyidir. Yetenek budur işte. Evet. Yıllardır beklediğiniz o an. Yetenek budur.
Şey çok hoşuma gitti. Başka ne çizeyim?
<laughs> Evet, o zaman, o zaman ikinci sorumuz geliyor.
<clears throat> Hadi bakalım.
Bize kimsenin bilmediği, içinizde sakladığınız bir itirafta bulunun.
Hı. İtiraf.
Hadi.
Ay kimsenin bilmediği.
Hadi. Ölümlü dünya.
Ya of nasıl yapayım ya?
Yap şu itirafı. Biz bizeyiz.
İtiraf. Yani kimselere söylemediğim.
Evet, evet. Evet, yıllardır bu anı beklemiyor muydun? Dök içini. Dök.
Benim bir defterim var.
Aa.
Evet.
Evet.
O deftere her gün şey yazıyorum ben. İşte aman iyi ki de uyandım. Ne iyi güzel uyandım.
Deftere bunu yazıyorsun. İyi ki uyandım.
<laughs> Ama bugün de ne kadar iyiyim, bugün de ne kadar sağlıklıyım. Allah'ım hayata ne kadar da minnet ediyorum falan. Böyle, böyle bir, bir takım minnetler olsun.
Şükür defteri mi?
Kendime kendime e, metiyeler olsun. Yani böyle bir defterim var. Hani buradan kimse de bilmiyordu onu ama evet.
Artık öğrenmiş oldunuz. O zaman notlarıma bakıyorum ve aa bak bu soru. Bence kadın izleyicilerimiz bu sorunun cevabını merak ediyordur. Vücudunuzda değiştirmek istediğiniz yer, rahatsız olduğunuz.
Ben vücudumdan.
Evet siz. Evet. Biliyorum, kusursuz.
Bu soruyu bana sordun mu?
Ya ben utanarak soruyorum. Yani hatta bu soruyu sorarken annem beni niye doğurdu diyorum. Kendimden utanıyorum, o ayrı bir konu. Ama sormam gerekiyor.
Yani her yerim dört dörtlük kusursuzum ama belim biraz daha ince olsaydı tadından yenmez.
O kadar mı?
Yani o kadarcık minicik şöyle hafif şöyle, şöyle tıraşlasak şöyle kenarlardan.
O kadar.
<laughs> Hani havuçları kesiyoruz ya şöyle.
Bak. Bak görüyorsunuz. Böyle mütevazilik akıyor ya. Başka bir şey yok yani. Evet, bir soru daha geliyor.
Hadi bakalım.
Kaçtayız? Heh, onuncu sorudayız.
Ay ama bayağı şey sorular, intim intim sorular yani.
beşinci sorudayız. dört.
Evet, hadi.
dörtteyiz. Evet. Dördüncü soru geliyor. Bak. Bunun için herhalde bir, bir saat dinleriz seni. En büyük travman.
En büyük travmam. Öyle çok büyük travmalarım yoktur yani.
Hiç yok. Bu yaşa kadar hiç psikolojik olarak bir şey dert etmedin.
Yok canım olur mu? Var ya var.
Ağlamadın.
Bir kere sınıfta kaldım.
Evet.
O çok koymuştu bana. Yani orta ikideydim. Bayağı yedi zayıfım falan var. Sınıfta kal.
Şok şok.
<laughs> Sınıfta kaldım. Bayağı sınıf tekrarı yapacağım.
Ha,
O zaman da çok ayıp bir şey. Yani çok utanç verici bir şey. Senin arkadaşların üst sınıfa geçiyor ve sen o sınıfı tekrar edeceksin. Allah'ım oraya annem okula geliyor. Her gün müdüre yalvarıyor. Teyzelerim geliyor. Sülalem geldi. Neredeyse hani aramadık kimse kalmadı. Yok kaldım yani. Sonra yaz sonu af çıktı.
evet.
<laughs>
E
Geçtim. Ondan sonra da tövbe ettim.
ama
Bir daha dedim ki kendimi hiçbir şekilde bu pozisyona sokmayacağım. Sonra hep teşekkür. Hep.
harika. Başarılı.
Ders aldım.
O zaman diğer sorumuz geliyor. Hmm. Oo. Hmm.
Hmm.
Telefonunuz yanınızda mı?
Yanım,
Yanınızda mı? Evet, oradan hemen telefon geldi.
teşekkür.
En son kime mesaj attınız?
Yanımda.
Mesajda ne yazıyor?
En son kime mesajı? Ne kadar şeyiz ama yani.
Ya bizde böyle.
Patlatacaksın insanı.
Öyle öyle bizde böyle.
Kariyer killer ya.
Yok. Bakalım. Tamam ben bakmıyorum.
Evet neyse bu zaman hayır, bu zamana kadar güzel geldik arkadaşlar.
Ben bakmıyorum.
İyi bir kariyer yaptık ama buraya kadarmış yani. Yapacak bir şey yok. Her şeyin bir sonu var.
Her şeyin bir sonu. Aynen.
Değil mi?
Evet.
Neyse evet.
Bu sosyal medyadan mesaj olabilir.
Şöyle WhatsApp'tan girdim.
Ama çok yazışmışsın ya en son. Heh. Aha bir kedi fotoğrafı var.
Bir kedi fotoğrafı ve e, ne?
Ne yazmışsın ama?
Oy güzel kızım.
Heh, ne kediye yazdın herhalde.
Oy güzel kızım.
Heh.
<laughs>
O kedi nedir peki? Sizin kediniz mi?
Ben geçici e, yuvasıydım onun. Sahiplendirdim onu da hiç yabancılık çekmemiş. Onun mesajı geldi. Çok mutlu oldum.
Tüh be buradan bir şey çıkacak dedim ama çıkmadı ya.
Başka başka nereye açayım?
Birbiriyle tartışma, kavga falan vesaire.
Yok yok hiç ben kavga et benimle kavga edilmez. Çok zordur.
Bak görüyorsunuz değil mi ya? Vallahi yani komşunuz olacak böyle bir şahsiyet var ya.
Ay evet ya.
Her gün evde parti verin hiçbir şey demez.
Ya ben benim gibi mesela bir evladım olsun, benim gibi bir arkadaşım, kardeşim olsun, benim gibi bir e, sevgilim, karım o kadar isterdim ki.
Bak bak ya
Yani o kadar ister.
Allah nasip etti mi?
İşte nasıl etsin? Çünkü bir taneyim ben tekim, unique, eşsiz.
Çevrende var mı senin gibi?
O yüzden maalesef.
Of ama ben var ya bayılıyorum.
Ama biz birbirimizi bu yüzden seviyoruz seninle.
Bu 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 mütevazi duruşuna bayılıyorum bak.
Ay, tabii.
Geçen de araştırma yapmışlar. Dünyadaki en mütevazi insanlar kimler diye tamam mı? iki üçün kim olduğu önemli değil. Bir de ne yazıyor biliyor musun? Gamze Topuz Levent Maruf yazıyor.
Gamze Topuz.
Bak yalan söylüyorsam Allah ikimizi de cennetine alsın.
Ah evet. Değil mi?
Hah bak bu kadar da samimi bir cevap veriyorum sana.
Evet. Tamam.
Bak.
Ama ama iyi bir şey değil mi bu kadar mütevazı?
Tabii canım ya. Tabii canım sen ben mütevazi olmayacağız da kim olacak?
Evet. Kim olacak yani?
Hiç.
Kim olsun?
Hiç.
Evet.
Biziz mütevazi. Şimdi sıradaki sorumuz geliyor. Hmm. Hmm. Oo.
Hı.
En sevdiğin film repliği nedir?
En sevdiğim
Arada böyle arkadaşlar arasında şakalaştığın, esprileştiğin, kendi kendine telaffuz ettiğin.
Ay, <laughs> şey, çocukluğumda şey vardı. E, Titanic hastasıydım ben. Titanic'i on iki kere sinemada, evde de herhalde bir repliklerini ezberleyene kadar.
Hı hı. on iki defa sinemada.
Sinemada on iki defa izledim. Evde de repliklerini o zaman şeyler vardı. D V D'ler, C D'ler falan vardı. Hatırlarsın belki. Hatırlar <laughs> Ben de çok hatırlamıyorum da hani anlatıyorlar.
Yok ben hatırlamam. O kadar ben hatırlamam. Sen de ablanlardan falan biliyorsundur.
<laughs> Öyle anlatıyorlar, evet.
Biz nereden hatırlayacağız canım?
Onu böyle repliklerini ezberlemiş. Bütün replikleri ya ezbere biliyorum.
Oo.
Yani filmi tekrar çekseler yemin ediyorum beni istedikleri karaktere koysunlar, o kadar oynarım.
Oo. Güzel.
Vardı öyle.
Şimdi sıradaki sorumuz geliyor. Hadi bakalım.
Hadi bağlı.
Bak bunu biri bana sorar mısın dedi Levent Bey için dedi.
Hı, tamam.
Ben de sorarım dedim.
Oo, şeyli yani bu.
Bu soru, bu soru bana ait değil.
Değil.
Ya, yani kendime alınmayayım, araştırmalarım ne sormalıyım diye araştırma yaparken bu soru geldi.
Hmm, tamam.
Gamze Hanım'a sorar mısınız dedi.
Hı,
Instagram'da kimi sessize almış, kimin mesajlarını sessize almış.
evet.
Engellemiş falan demiyoruz bak, sessize almış.
Mesajları sessiz al.
Hemen sosyal medyaya giriyor. Ben böyle bir şey yapmam dedi kendisi.
O ne demek ya? O ne demek? Mesajı sessize almak.
Sessiz alıyorsun, sessiz alıyorsun.
O kadar teknoloji özürlüyüm ki.
Evet.
Şey, telefonumu alabilir miyim?
Öyle öyle hiç anlamaz. O bir, ben iki. Evet. Hemen bakıyor. Şok şok.
Tamam. Şimdi böyle giriyoruz.
Hı hı. Ben de anlıyormuş gibi şimdi göstermeye çalışırken
Engelli. Heh, tamam, bir dakika. Şimdi gizlilik.
gizlilik orada, canlı mesajlar kısıt.
Ne vardır burada bakalım. Heh, sessize alınan hesaplar.
Ha! Bak kimse yok.
Den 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 den.
Bakın bakın kameraman zoom yap, zoom.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Zoom yap, görüyorsun değil mi? Bak kimseyi almamış.
Ya işte tanıyın beni.
Ya kimseyi almamış, görüyorsunuz değil mi?
Böyle de bir insan evladıyım yani. Ben benim gibi bir arkadaşım olsun o kadar isterdim ki görüyorsunuz.
Gerçekten dönüp dolaşıp bu noktaya varman da tevazunu, tevazunu, ahlakını.
Kimseyi sessize almam. Ya ne kadar ahlaklı, ne kadar etik anlayışımı görüyor musun?
Şimdi, harikasın. kırk bir kere maşallah. Bir sen iki ben.
Teşekkür ederim. Neyse.
O zaman diğer sorumuz geliyor.
Evet.
İleride böyle biraz daha yaşını başını aldığında, yani bundan bir elli altmış yıl sonra Gamze Topuz akılda, değerli sevenlerinin zihninde nasıl kalmalı ya?
Çok. Ha. Anladım anladım. Ay lütfen. <laughs> Ömer'in ölüm sahnesiyle olmasın.
<laughs> Nasıl kalmalı geliyor? Cevap geliyor.
Yani nasıl kalmamalı konusunda çok netim. Çünkü yani ilk yaptığım iş, ikinci iş falan iki bin yedide yapmışım. Hala insanlar Allah'ım o Ömer'in ölüm sahnesi, o sahne, o sahne. Yeter üstüne.
Ya ama kızma, ama ben de öyle hatırlıyorum ya.
Ama bir şey söyleyeceğim, üstüne yirmi tane iş yaptım. Lütfen çok ileride de bunu söylemesinler bana. Üstüne bir şey koymuş olayım yani.
Ama annem bile ne dedi biliyor musun? Ya Ben ismini falan söyledim, fotoğrafını gösterdim. Annem bile dedi ki, aa dedi doktorlarda. Yani düşün yani.
Yani umuyorum ki onun üstüne çıkacak bir işte yer alayım da onunla hatırlasınlar.
İnşallah.
Onunla hatırlamasınlar ne olur.
Nasıl hatırlıyorsanız hatırlayın.
Evet evet.
Harika. Kaçıncı sorudayız? Son sorudayız. Evet.
Oo.
Oldu mu o kadar? Geçti mi?
Yüzlük yüzlük kuyruğuna mı geldik?
Oldu mu ya o kadar?
Vay be.
Sonuncu soru. Ya Heh.
Ama bir şey söyleyeceğim. Benimle sohbet ettiğin için hiç anlamıyorsun zaman nasıl geçiyor.
Bak bir şey diyeceğim. Bak bir şey diyeceğim. Kitabın ortasından konuştum.
Evet.
on soruyu sormuşuz yani. Hemen gitti bitti.
Düşün.
Sessiz gülün. Sesleri çıkmasın kayda.
O benim benim
Senin tevazu dolu kişiliğinden kaynaklı bu.
yüzüm evet. Bak hemen bitti.
İşte.
Su gibi.
Heh, su gibi.
Su gibi akar benim yanımda zaman.
Vallahi öyle. Bak.
Hiç anlamaz.
onuncu soru geliyor. Dın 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 dın. Film repliği. Onları da sorduk. Onu da sorduk. Onu da sorduk. Heh.
Ne soracağım?
Bak bu soruyu ben şahsi merak ediyordum.
Aa,
Sorayım mı sormayayım mı diye çok düşünüyordum.
ha,
Geldi o an. Böyle sosyal medyadan tabii hayranlarınız var, sevenleriniz var, fotoğraf çekilmek isteyen var, çay içmek isteyen var, aşkını ilan etmek isteyen var vesaire vesaire.
evet. Tabii ki var. Olma. Olmaz mı neler neler.
Almış olduğunuz en enteresan mesajdır, mektuptur, birinin vasıtasıyla size haber ulaştırmaya çalışan en enteresan, ne alaka ya dediğiniz, böyle birkaç saat düşündüğünüz, ya ne tip insanlar da varmış dediğiniz.
Kölelik başvurusu almıştım. <laughs>
Woo! Geliyor. Rating, izlenme.
Ay en enteresan o ya.
Evet.
Birçok mesaj geliyor. Çok tuhaf tuhaf şeyler yazıyorlar ama
Şimdi sen orayı boş ver de. Şimdi canım benim şu köleliğe bir dönelim. Yani ne dedi?
bayağı neredeyse C V'sini gönderecekti. Köle olarak alın beni işe. Ne istiyorsanız yaparım.
Mesaj atmış.
Dıt mesaj mesaj yani direkt mesaj.
Mesaj mı? Ses kaydı falan değil. Mesaj tamam. Hı hı.
Evet bayağı mesajda köleniz olmak istiyorum diyordu.
Bu kadar mı? Tek cümle mi?
Ee, çok oldu ya.
Deş burayı, deş, rating, deş.
Tarih işte bayağı zaman oldu ama çok et çok hayır <laughs> çocuğum o zaman çok eskiden yani.
Geçen ay falan. He. Ya hayır hayır. Tanın, yine tanın olduğunuz zamanlarda.
Ya tabii tabii yok yok tabii tanındım. İlk zamanlarda işte iki bin dokuz iki bin on civarı. Hatta daha Instagram falan yoktu. Yani yonca monja vardı düşün.
Tamam, mesajı attı sonra kayboldu.
Ee,
Ya da siz engellediniz mi, ne oldu?
hayır o bayağı hayır o bayağı bir yazmaya devam etti.
Didiklemem gerekiyor.
Kölelikte ısrarcıydı yani. Ben de şeyi düşündüm acaba hani kölelik.
Hı hı. İnsan hakları, özgürlük.
Aha, tabii yani ne kadar ayıplanırım. Şimdi ben bunu köle olarak işe alsam işte sigortasını ödesem mi ne yapsam falan.
Yok o iş değildir de yani ne, neyse hadi. Heh. Sonra dediniz
Sonra uzun bir süre düşündüm. İçine neleri kapsıyor bu kölelik? Hani ne kadar <laughs> ileri gider bu kölelik?
benim ahlakıma uygun. Sonra
Ondan sonra tabii ki e, yapmadık. Öyle bir şey olmadı.
olmadı. Bir uhde kaldım içinizden.
Yani acaba nasıl olurdu?
Buradan seslenelim mi? Efendim köle olmak isteyenler tüm sosyal medya hesaplarından Gamze Topuz'a ulaşabilirler. Buradan evet bekliyoruz itina ile.
Başvurularınızı bekliyorum.
E, mesajlarda sadece kölen et beni Gamzem yazmanız yeterli.
Yeterli.
Evet.
Hashtag.
Evet. <laughs> on soru bitti mi? Bak sonra dokuz soruda olmasın, on bir olmasın, onda on değil mi? Tamam, tamamladık. Efendim bugün ünlü oyuncu Gamze Topuz'un evindeydik, bizi misafir etti sağ olsun. Ee, bu arada gerçekten kamera arkasında da böyle. Vallahi böyle bak. Ee, aynı böyle tatlış ve enerjik birisi.
Böyle de mütevazi.
Yani hakikaten öyle.
Aynen.
Yani bir o mütevazi bir de ben.
Evet.
Bize vaktini ayırdı, kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Elimden geldiği kadar e, yani hazırladığım soruları sordum. Ya şunu da sorsaydım, bunu da sorsaydın diye, e, niye sormadın diye e, eğer bir sisteminiz olursa yorumlar kısmına yazın efendim. Olmadı bir dahaki ay bir daha söyleşi yaparız.
Ve sen haftaya yine gelirsin.
Haftayı her, her cumartesi buradayız.
Soruları topla. Biz bunu seninle şey yapalım. Bir rutin.
Heh, evet.
Cumartesi programı gibidir.
Gamze Topuz'la sorular cevaplar. Gamze Hanım çok çok teşekkür ediyorum.
Ay ne demek.
Bir tanesiniz.
Ben teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Cansınız. Çok sağ olun. Onu, on, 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 onu bir daha vurgulasana da.
Canım arkadaşım.
da işte, ay ya yapma ya.
<laughs> Canımsın. Cansın.
Bir tanesin ya.
Ya nasıl bu kadar iyisin?
Çok sağ.
Yani tamam.
Devam et. Devam et.
Nasıl bu kadar?
Evet. Ya yapma tamam yeter.
Bu, bu, bu muhteşem soruları nasıl hazırladın?
Tamam. A, ba, tamam devam et. Ya yok ya yeter canım.
Evet. Nasıl hazırlayabilirim? Hangi akıl? Hangi... Annen ne yemiş sana hamileyken?
Bak.
Ha? Ne yemiş?
Tamam tamam yeter yeter canım.
Ne bu?
Canım benim.
Yani folik asit o zaman yokmuş. Yani nasıl böyle oldun sen ya? Bu yetenek, yetenek desen kaş, göz, şu kirpiklere bakın, bakın, bakın şu.
Evet.
Allah'ım, fiziksel desen var.
Canım benim sağ olasın.
Yani donanım desen var.
Ah devam et. Devam et.
Entelektüel.
Yaz sezonuna kadar hiç vaktimiz.
<laughs> Aynı aynı performansı senden de bekliyorum.
Gamze Hanım çok teşekkür ediyorum. Bir tanesiniz.
Rica ederim. Canımsın.
Ya tekrardan söylüyorum. E, kamera arkasında da aynen böyle. Kendisi çok özel birisi, çok tatlı birisi ve gerçekten çok mütevazi birisi. Vakit ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Efendim sizlere iyi seyirler diliyoruz.
Ben teşekkür
Kendinize iyi bakın. Bay bay.